Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Esma.
Efendim.
Biliyor musun? Ben ne yaptım?
Ne yaptın?
Hani teyzen sana doğum günü hediyesi almıştı ya.
Ha.
Ben onu sen görmeden yanımızda getirdim. Dün akşam açamamıştın ya.
Ha, anladım.
Evet, burada sana ikinci bir sürpriz yapayım diye buraya getirdim. Beraber açarız diye.
Ha, sahilde mi açalım dedim.
Evet, şu an şurada, biliyor musun?
Aa.
Ben hatta paketinden de çıkardım. Tarararan. <laughs>
Açalım mı?
Ama bunu
Açalım mı?
açalım.
Tabii yavaş yavaş annen de sana yardım etsin.
Açılıyor. Çek çek.
Hadi ben de.
Bu neymiş yahu böyle be?
Bayağı da bantlanmış, kargodan geldiği için teyzesi internetten sipariş vermiş. O yüzden biraz fazla böyle bantlı.
Aha.
Buradan çekebiliriz artık herhalde. Çek çek çek.
Çek bakalım neymiş yahu.
Acaba içinde ne var?
Aa, ben gördüm pembe.
<laughs>
Burada.
Pembe ne acaba Esma?
Bir poşet daha çıktı yahu. Onu da açın bakalım.
Bunu da sonra patlatırız Esma. Çok güzel patlar bu. Çıkıyor.
Çıktı.
Tekerlek çıktı bir.
Ha.
Lay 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 lay
Lay lay lay lay lay.
<laughs>
lay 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 lay.
Açın yahu şunu, ben de merak ettim.
Açılmadı bir türlü. Evet, şimdi çıkıyor.
Ya yakıyor.
Ve çıktı.
Anne, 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 çileklim var bak çilek.
Evet, Esma'nın çok istediği bebek arabası.
Neymiş o?
Çilek.
Açın bakalım şunu da.
Çilek. Anne ben de kendi bebeğime götürürüm.
Beğendin mi Esma hediyeni?
Evet.
Teyzene buradan teşekkür edelim. Çok teşekkür ederim teyzeciğim de.
Mama.
Oo, bu neymiş yahu? Gerçek bir bebek arabası gibi ya bu.
Evet.
Aa.
Bunu nasıl takacağız şimdi bilemiyorum.
Evet, şuradan geçilebilir. Bir de denizden aşağı uçuruyormuşuz olsa.
Esma! Esma! Bu kocaman bir bebek arabası gibi, neredeyse seninki kadar ya. Yok, ben tutarım, düşmez, merak etme.
Evet. Oo, bebeğin nerede prenses?
Bilmem anne.
Burada bebeğin.
Aa, hemen bir deneme mi yapalım?
<laughs> Ben yılan.
Evet.
Aa, bebeğimiz de hazırmış ya.
Anne tamam, ben şimdi gideyim de.
Al şöyle siz.
Deneme mi yapıyoruz? Hadi bakalım. Aa, şuna bir bakayım ya. Çok güzelmiş. Gitme.
<laughs>
<laughs> Bak artık bebek araban da var. Çok güzelmiş bu ya.
Acemi şoför.
Anne buradan denizden aşağı gidebilir miyim?
Bana doğru sür bakayım.
Bana doğru.
Düşmüyor.
Evet, hiç bırakmayacaksın bunu. Aynı biz de bebek arabasını sürerken hiç bırakmıyoruz.
Böyle yapabilir miyim?
Olur.
Teyzesine çok teşekkür ederiz.
Bebek de çok mutlu oldu artık, onun da arabası var değil mi kızım?
O tarafa gitmiyoruz.
<laughs>
Şuradan şeyler varmış gibi
Allah, bir kaza oldu ya.
Tutma yerlerinden.
<laughs> Esma, biraz yavaş yavaş öğreneceksin, tamam mı tatlım?
Acemi şoför.
Evet.
Tamam bir tane.
Aferin. Hemen bak düştük, sağımızı solumuzu temizledik, çırpıştırdık. Kaza oldu burada, bebek arabası yan yattı, şu an düştü.
Bebek tepe taklak geldi ya.
Ama bebeğin düşmedi şu an, merak etme. Kurtar bakalım onu. Aferin, kurtuldu işte.
Şimdi böyle yavaş yavaş çek.
Hayır, oradan tutarsan düşersin yere.
Şuradan bak, buradan tutma yerleri var.
Tutma yerleri orası.
Buradan tutma yerleri var. Tut bakalım. Heh. Sen yoksa bilmiyor muydun? Ben sana öğretmedim biliyorsundur diye. Bak bizim bebek arabası da aynı onun gibi tutma yerleri var. Gördün mü?
Bu bunun yavrusu olabilir mi?
Olabilir.
Anne kafanda arı var. Bırak.
At bana doğru bakayım.
At.
Hop. Heh. Aa, gidiyor gidiyor gidiyor.
Baba sen de bizimle.
Küçükken bunların hepsini tutardık.
Şimdi gel bakalım Esma. Gel.
Teyze teşekkür ederim.
Tam da ben diyecektim ki teyzene ne demek istersin hediyen hakkında diye soracaktım, sen söyledin. Esmoş'um, teyzene ne söylemek istersin hediyen için?
Kalp atayım.
At bakalım. <laughs> Beğendin mi hediyeni? Halinden de öyle anlaşılıyor zaten.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. <laughs>